Şu
Ay.
Yola da var lan. İnci akşam oluyor.
Ya bak.
Yine gelmiyor.
Ne?
Balık. Çok uzatmadım bakalım.
Yazdık da canım sıkıldı. Oyun oynamak istiyorum.
Şam'dan geliyorum. Sultanın dua merasimine katılmak istiyorum. Hangi köyde bilir misin?
Vay maşallah, anlaşma bereketli.
O yaptım çünkü balık var galiba.
Az evvel bir adam daha geçti.
Aha.
Gördüm yanından ayrılırken. O da mı köyde?
Ne yaptım?
Evet, sultanın merasim nerede? Kolay
İzliyorum.
Tamam. Balık.
Bana da söyle o zaman.
Tekrar gel ya. Ne?
Aslan köyünde merasim.
Ama bak.
Sağ ol.
Aha geldi. İnci akşam oluyor. İnci akşam oluyor. İnci akşam oluyor. Camları koymadım ben. İnci camları koymadım ben. İnci camları koymadım ben. İnci camları koymadım. Camları koyuyorsan.
Evet.
Koymamışsın sen. İnci akşam oluyor.
Ver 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 koyayım.
Dur dur. Koy koy hepsini.
Nerede var? At.
Hayır İnci. İnci yetmiş.
Birazcık daha mı toplamalıyım?
İnci geli. Dur sabah yapayım. Sabah. Bu da son inci.
Tamam abi, ben topluyorum.
Son 9 tane kalp. İnci onları neden koydun?
Ama bu da postu deldirmiş.
İnci neden onları koydun?
Aa, tamam onları çıkart ona bana açın.
Siz kum topla kum.
Koy.
Sözleştiğimiz yere Veli gizli takipteydi.
Topluyorum bak.
Ben balık toplayayım. İnci git fırına tut tamam. Fırına.
Çok çok almalıyım değil.
He. Birazcık çok.
Tertibi neymiş?
Bana balık tutayım.
Kuşatma öncesi yapacağımız dua merasiminde saldıracaklar sultanım. Öyle söylemiş. Nerede yapılacağını öğrenme bahanesiyle çıkmış kaleden.
Ben küçüğü atlamıyorum. Çünkü küçüğü çok doldu. Sonra da atlalım değil.
Düşüreceğimiz tuzak
Öyle düşünüyorum.
Tamam. Hem de çok uz ya.
Çok güzel attım lan.
Merasimin gerçekleşeceği köyün yerini öğrenmeye giderken Gökbörü önümü kesti.
Seni takip ettiler demek.
Alamadım ben.
Ellerinden nasıl kurtuldun?
Kılıçlar çekildi.
Öyle. Ha,
Onu yaralamayı başardım. Geri çekilmek zorunda kaldı.
Tavuk. Neden öyle gittin sen?
Evvelinden bana çarşılık eden bir çoban vardı.
Niye koş fırına at, akşam oluyor.
Köyün yerini ona sordum.
Sonuç? Öğrenebildin mi?
Geldi. Fırına. İnci bak, akşam oluyor.
Merasim orada yapılacakmış.
Geldi. Tamam, çadırı koydum. Kova.
Aptal onun. Deliye bak.
Sözüne güvenebilir miyiz?
Sen de soruştur beyim. Yanlışsa konuşuruz.
Koydum.
Nereye koydun? Oraya bekle.
Dediğini yaptım Börü.
Yetmiyor.
Sen şimdi dinlenmeye
Baba alalım.
Tamam.
Bana geldi.
İnci oluyor. Akşam oluyor İnci. Senin yüzünden.
Merasim gerçekten o köyde mi öğrendim?
Ben attım.
İnci camları önceden koymadın.
Merak etme. Çoban bana da aynı yerin ismini verdi. Ben çoktan araştırdım.
Önceden koyalım. İnci öldü diyecek.
Adamların Hasran'da gerçekten bir hareketlilik olduğunu söyledi.
Ya.
İnci bak geldiler.
Görünüşe göre gemi
Öbürüne biraz koy. Öbürünü koyalım. Hepsini bu iki tane oldu bile. İki tane şöyle. Aa, İnci kapı yapmayı unuttum.
Sultanım.
Aç olayım.
Şurada da ama
Fırına atayım. Biftek.
Al. Evet, ben
Dur yemeklerimi alayım ben.
Israrla sizi görmek istedi. Ama ben de görünce hemen hatırladım kral.
İnci sandık yapak. Dur bir tane köpek getireyim kendime.
Geç otur anacığım. Geç.
Yok, böyle iyi evlat. Fazla kalmayacağım.
Lan.
Sana hususi bir konu arz etmeye gelmiştim sadece.
Geç anacığım, arz edersin.
Birazcık daha alayım.
Gel geç hemen. Şöyle. Heh.
İnci kaç.
Şöyle.
İnci kaç. Bak seni vurmak istemeyeyim. Öldü bile. Nasıl biftek? İnci. Koy koy.
E anlat bakalım anacığım.
İyi.
Arzun nedir?
Arzu benim değil.
İnci tamam tamam. Kaldı kaldı. Onlar bırak, onları son yapacağım.
Belki tanırım, belki tanımam. Ama kadınlar hal tezgahıdır.
Dur sandık yap. Sandık hayır almıyor.
Bunun da kumaşı baştan sona orada dokunmuştur.
Almıyor.
Selamımı söyle. Kendine çok dikkat etsin. Artık iki can taşır.
Kapı yapayım. Sandık yapacağım. İnci.
Her şey malum.
Al şunu.
Gözünü kapatır, başka göz açar.
Al kendinkini.
Kolun kırılır, kanat bağışlar.
Bu çok aç kaldı.
Sandık ne lan?
Sen dua et de yavrumuzu sağ salim kucağımıza alalım.
Sandık. Sandık. Sandık.
Allah evladımızı salihlerden kılsın.
Sandık nasıl yapılıyormuş?
Saliha demedin. Salih dedin.
Kardeş. Sana bir şey söyleyeyim. Neden demişsin bana?
Allah'ın takdiri.
Yapayım o zaman.
Adını hazırla şimdiden.
Neden buluyorsun?
Eftali olsun.
Var.
Anası aşerer belki.
Ne?
Evet, onun hakkıdır.
Ya dur. Ya dur dur bir kere. Bana bana. Bu şeyi nereden bulabileceğim?
Anacığım sen kış vakti bu üzümleri nereden buldun?
Zor oluyor.
Adetimdir. Kuyumda saklarım.
Diyorum.
Allah.
Gebe olur nasiplisi.
Hı, almışım.
Bazen canı boğazına
İnci. Bunları neden buraya koydun? Ne eşya koyacağım ben?
ikram ederim.
Var olsun.
Kız.
Her
Nasıl kırayım?
Ben kırabiliyorum.
besmeleyle yesin.
Al bunları al.
Rabbimin adını anarak atın.
Al. Eşyaları al.
Ah bakıldım.
Yolun
Eşya al diyorum. Sen almıyorsun bak.
Vallahi içine.
Gel. Dur kapı yapacağım.
İçeride kal.
Haydi selametle.
Ben oynuyorum.
Sana ceza. Bir gün sen buraya gelmişsin.
Oynamıyorum artık ya.
Tamam gel gel. Dur kapı yapayım.
Vallahi oynamıyorum.
Kapı olmuş bir gel.
Bir daha oynamıyorum.
Sus. Bir, iki, iki.
Bir daha oynamıyorum.
İnci akşam olur gel.
Buldum. Geliyor. Şimdi bu götürü bir bulacağım vallahi da. Bulacağım.
Gel dur.
Getirmiş sultanım.
Kapı yapayım.
Bunlar kudret bağından
İnci al bu senin kapın.
Yazacağım pusulayla Şemsi Hatun'a gönder.
İnci bunları da al.
Sultanım.
Al onu al.
Bunu.
Neyleri alayım?
Açım zaten.
Aldım. Bak bu sana bana ya.
Şimdi al bunları da.
Bu sana bana ya.
Aldım. Önce öbürü de kır. Burada sandıktan koyalım.
Çekil. Koyacağım.
Bu senin. Bu da benim.
Bunlara karşı köyün giriş ve çıkışlarına ek birlikler İyi düşündün Beyim.
Bunlar
Onları kuşatmalıyız.
Dal.
Bunları da al. Ben bu kendi kendimi buraya koyuyorum. Çık.
Dua ederken gebertmek çok daha keyifli olacak.
Al. İnci.
Böylesi bir baskının tehlikesi büyük olacaktır. Önünü ardını iyice tarttınız mı?
Köy baskını fikrini veren sen mi? Niye şimdi karşı çıkıyorsun?
Çünkü gördü.
Ben hepsini yapıyorum.
Her ne olursa olsun tedbiri arttıracaklardır.
Birazcık çok mutlu.
İşin orasını merak etme. Bizim de bir planımız olacak. Kimseye görünmeden köye girip Selahattin'i
Şurada, şurada doğum yerimi yapayım.
olmadan bütün şarapsızlar bizi durduramaz.
Anne anne. Kanımda hiç mutlu.
Canım gidiyor galiba. Kapı sandıklarım benim sandıklarım burası. Birazcık eşyaları ekleyeceğim. Şu, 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 şu,
Sabah yiyeceksin, otur oyun oynayın.
şu, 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 şu.
Çakal kadar ahmak olma.
Şunları ekle. Tamam mı?
Aslan yem olursun.
Börü haklı Şatilyon. Selahattin'i hafife alırsak medeni canımızla öderiz.
Ben de tam da bundan bahsederim. Baskına saldırmak Selahattin'i küçümsemek demek.
Orası benim.
Size söyledim. Orası alelade bir köy değil.
Ne vurursan?
En seçkin bahadırlar orada yetiştirilir.
Ne vurursan canım gitti senin yüzünden.
Böyle bir fırsat kolay kolay ele Gerekli hazırlıklar yapıldığında Selahattin'i indirebileceğimizi düşünüyorum.
Öldür beni. Vur. Vur.
Tabii senin de yardımınla.
Vur. Tamam bekle. Şimdi İnci. Bana bak.
Ben oyun oynamıyorum artık.
Çıkma.
Neden çıktın?
Videodayım. <gasps> Video gitmiş bile.
Ha?
Tamam sultanım.
Video.